Evet arkadaşlar, tepe üstüne gideceğiz. Gördüğünüz gibi buyakaya gideceğiz ama trafikteyiz. Biraz tıkla açalım, canımız sıkıldı.
Bir dakika. Telefonun ekranını parlatayım. Göremiyorum çünkü güneş orada.
Evet açıyoruz.
Evet.
Yuh. Yuh yuh yuh. Kukla Billy'den kukla dansı böyledir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburgerimizi sipariş ettik ve gelecek. Yuh. Arkadaşlar hamburgerimizi aldık hem de double. Yuh. Arkadaşlar parka geldik. Şimdi burası çok eğlenceli bir park. Gördüğünüz gibi parka da eğleneceğiz. Yuh. Koş Kukla Billy, koş koş koş. Burası çok zor gibi.
Çok. Ama ah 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 inşallah.
Şimdi de tırmanacağız.
Hadi Kukla Billy yapabilirsin.
üç, iki, bir. Siz abone olana kadar ben yapacağım. üç, iki, bir, sıfır. Hop. Oh. Yapamadım beyler. Çok zordu. Şimdi, şimdi bakın bu son bir delik. Bir çubuk. Şimdi lav olduğunuzu düşünün. Böyle yürüyeceksiniz yavaş.
Ah!
Hadi tırmanalım.
Tamam.
Hadi tırman çalalım. Hadi bakayım. Hadi kayalım o zaman.
Aa.
Vay canına. X X. Aa çok zor. İnelim, bence çok korktuk.
Kaydırak.
Hadi kaydıraktan kayalım. Vay canına çok küçük. Ah. Vay canına yine de zayıf hatası. Burada bizim nere? Zayıf hatası değil. İnşallah elektrik çarpmaz. Arkadaşlar.
Yardım.
Oh. Oley. Oh. Çok rüzgar esiyor.
Bakın.
Biz kötü. Önce koşarız. Oh. Sallanacak yer yok. O salıncak. Hayır ya.
Neyse buradan kayalım.
Hadi kay. Hadi kayalım buradan.
Hayır burası biz. Kaymak Allah.
Hadi kayalım. Şimdi mahsusçuktan kayacağız. Kayacağız gördüğümüz gibi. Hem de rulo gibi.
üç, iki, bir. Başla Kukla Billy.
Allah. Çok eğlenceliydi. Wow. Tamam. Biliyorum. Wow. Çok rüzgar var. Vay be saçım da bir tam bir adama döndü resmen. Oh my god. Hadi buraya çıkalım. Vay canına üç tırman çalacağım. Şimdi.
Ben bir çalayım.
Aman double çalalım.
Bilmem yapayım.
Çok rüzgarlı.
Rüzgar,
Rüzgar bile bile, rüzgar bile bile çok çabuk gidebiliyor.
Hayda.
Koyalım bence yok. Salıncak. Rüzgar ediyor. Ne yapsak acaba? Dur ben onu. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Arkadaşlar Mediamarkt'a geldik. Mediamarkt. Yuh. Bir de videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Bir de Instagram hesabımıza... Dur bir saniye. Dondum yanlışlıkla. Videomuzu kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı, Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Yuh. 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 Wow, geldik. Aa, yemek, yemek bir. Şerifim, shrimp puff. Vay canına, ne biçim televizyon var. kırk lira.
kırk lira televizyon mu olur? Oha. Aa.
Oh my god. Disco var. Aa, buz kırıldı. Aa. Öldü. Bak beni çok geri yaptı. Senin. Ne olacak şimdi, bir deniz mi? Oh, ne oldu az önce?
Korkma aşkım.
Oh, koltuk. Ah, ne kadar rahat. O M G, ne kadar rahat. Hmm, oh, çok çok güzel bu film. Ne? Ana, film değilmiş. Aa! Ay, oh, neyse gidelim. Oh, tablet.
Ha.
What the hell?
Dur, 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 dur.
Oh, iPad.
iPad bile değil.
Açalım.
Ha.
Vay canına, hadi geçelim biraz. Oo, çok güzel. Wow.
Ha.
Ah, alarmı çaldı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ne olur, ne olur, ne olur. Ben bir şey yapmadım. Suçlu değil. Ben bir şey yapmadım. Ne olur beni tutuklamayın. Aa! Bu ne ya? Kamera mı?
Ya ayağımın dibinde dolaşma istersen bir kenara geç.
Ben tamam ya.
Wow. Vay vay vay.
Deneme.
Alarm çalıyor. Zaten korktum. Aa, bu ne ya? Havayı mı? Aa, Apple'dan kopyalamışlar. Çinliler. What the is, what is that? O ne ya? Wow. Kulaklık.
Goofy kafa.
Wow. Oh, tablet.
Aç lan, Brawl Stars oynayacağım. O.
Ya açamadık be. Ne güzel. Brawl Stars.
Şakaydı lan, Stumble Guys oynuyoruz.
Wow, ne güzel bilgisayarlar. Açın lan. Minecraft mı? Bunu. Oley be. Ne güzel bir oyun. Vay canına, bana göre en iyi bilgisayar. Hem de gamer adam için.
Harika.
Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Size şu R P G, R P G, size şu R P G alak ya. Kıya, ah unuttum. Klavyeyi alacağım size. Oh my god, gamer adası. <laughs> What is what the fuck?
Ay pardon. Ee,
Aa, bir şey olmaz zaten kırılırsa boku yedik. Neyse.
Haha, çok eğlenceli.
Vay canına çok, çok güzel bir olanmış. Oo, çok güzel de var. Güzel rengi. Neyse. Oo, çok güzel. Oo, robota bak.
Gideyim yoksa kaybolsun.
Ha arkadaşlar. Eğer bizi Instagram'da takip ederseniz size drone alacağım. Hem de göstereyim mi size? Size bundan alırım ya da bundan.
Hayır, seyircilerimi alacağım.
Ha bir de bunu da bunu da alırım sizin için. Oh. What the hell?
Bu ne ya?
Klima. Aa! Oh çok serin. Vay canına çok serin. Oh çok serin. Çok serin. Oh kafamda rüzgar eser. Göklerde dalga çıkar. Ah, niye göremiyorum lan ben?
Giremiyorsun ki bariyer nerede? Yakın bir.
Oh. Oh. Hadi bakalım. Oh yes.
Vay canına.
Hadi ben de şunu. Wow.
Durun, saçını düzelteyim.
Vay canına çok güzel. Vay canına PlayStation bile var. Oh. O ne ya? Bilgisayar mı bize? Hayır ya, klavyeleri çıkarmışlar.
Neyse,
Wow. Oh. Oh, ateş edebilecek miyim? Edecek miyim? Ateş edecek miyim? Oh, taş vuruldu. Gördünüz mü? Oh, bir tane daha ateş edildi. Ha, kapı açıldı. Oh, çok zevkli. Bu da oynamakta. Oh, çok zevkli. Bana abone olun. Eğer bu oyun güzelse kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın.
Neyse hadi ilerleyelim. Yoksa şimdi olacaklar.
Vay canına, bana kulaklık lazım.
Ah! Kupi kafada.
Wow.
Bıdım. Wow, bu ne lan? Aa, wow.
Telefon koyma işi mi? Hemen koyalım.
Koysak mı acaba?
Yok, yüzümüzü yarın gösterin. Bence.